Miyiz efendim? Biraz.
Tamam. Neyi anlatayım bir daha söyle.
Deri ceket şarkı çok güzeldi de deri ceket de çok konuşuldu.
Deri ceketli klibim mi?
Moda oldu falan.
Şimdi benim kafamdaki imaj zaten bana yerli Elvis denmesinin sebebiydi sanıyorum. Ben Elvis'i çok seviyordum. Ki Michael Jackson sonradan hemen gelen, biliyorsunuz King of Pop, iki tane var. İkisini de çok sevmemden kaynaklı. Ben önce Elvis'in stilini kendime yakıştırmıştım. O yüzden deri giydim. Sonra altlı üstü deri. Ayakkabımı da kendim tasarlayıp kendim yaptırdım filan. Benim üzerime tabii. Yazları sıkıntı oluyor diye sonra kolunu kestirdim ve benzeri. Bana göre iyi tasarımlardı. Birçoğunu da ben çizdim daha sonrakileri. Kruvaze Amerikan Kuzeylilerin, askerlerin üniformaları gibi filandı yenileri. Ama ben çok güzel zamanlar geçirdim deri. Görünce şimdi evet, hakikaten imajım iyiymiş.
O sakladınız mı o klipteki ceketi sakladınız mı?
Hepsi duruyor. Hemen hemen. Eksik olabilir belki bir tane ama hepsi duruyor. Çok çok fazla değiller zaten, hep benzer oldukları için yakın giydim. Hani çok fazla fark edilmiyor. İşte ufak tefek aksesuarları. Mesela benimkilerde kolunda yıldızlar olanı var. İşte başka şeyler var buralarında, metal parçaları olanlar filan. Ama kendime ait bir imaj aslında, bundan devam etmem lazım. Her ne kadar deri ve kürkte şu anda sıkıntı olsa da hayvanları katledilmesinden kaynaklı. Suni olanlarını yine kullanabilirim aslında. Çok yakıştığını düşünüyorum.
Klibi hatırlıyoruz da yani çok da değişmediğinizi de görüyoruz yani.
Evet, aslında form koruyunca çok fazla değişmiyor.
Hanımefendi de buradayken bunun sebebi nedir efendim yani?
<laughs>
Aşk mı, sevgi mi? Nedir?
Aşk, sevgi, her şey. İmaj maker'ım, kuaförüm, aşçım, gerekirse doktorum, her şeyim yanımda taşıyorum ben.
Şey, sevgi, aşk mesela genç kalmayı sağlıyor mu?
<laughs> Harika bir eşe sahibim.
Ya da öyle diyelim.
Sevgi, aşk insanı besleyen en güzel şey. Hayat boyunca da zaten bununla beslenmek en güzel doyum kaynağı bence insanın ruhu için. Buradan yola çıkarak genç kalmanın sırrını soruyorlar bana. Genç kalmanın sırrı, buyurun.
Ben yine eski o klibe döneceğim.
Tabii.
O dönemde giydiğiniz o deri ceket işte deri firmaları tarafından teklifi getirildi diye şeklinde duyumlar da almıştık o dönem.
Çok fazla. Yani aslında çok güzel bir şekilde markası devam eder olabilirdi. Ben yine hala bu zamanda dahil olmak üzere benim stilimi görüyorum birçok şarkıcı arkadaşta. Zaten normalde hani bana da atfedilmesi normal çünkü ben hani ön ayak olmuş olmamla birlikte dünyada var olan bir şey. Bu tarz kıyafet stili biliyorsunuz. Genelde motosiklete binenler kullanıyorlardı benim zamanımda da.
Bir anlamda Amerikan menşeliydi yine keza. Tabii hiçbir şeyin olmadığı, fazla insanın olmadığı bir zaman diliminde ilk yapan olmak, hani bunda başarılı olmak ve güzel bir yere sahip olmak başarılı. Bunun devamı gelseydi güzel bir marka olurdu aslında. Çok doğru. Çok istendi.
Değerlendirdiniz mi peki o gelen teklifleri yoksa ne yaptınız orada?
Yok, özel bir tasarım ve marka tasarımı yapmadım. Şu ana kadar gözlük tasarımı da dahil bir sürü şey yaptım. Ama yani bu bana ait değil. Kendi yaptığım tasarımlarım var. Enteresan şeyler. Şu ana kadar daha net olarak değerlendirilmedi. Bir gün arzu eden olursa değerlendiririm tabii.
Nasıl gidiyor onun dışında işler nasıl, neler yapıyorsun?
Valla son derece keyifli. Sahnelerde ben, konserler geliyor. Yeni bir klip çalışması geliyor. Bu sefer hızlı parçayla geliyoruz. Bestelerimi de değerlendirmek üzere yavaş yavaş arkadaşlarıma yollamaya başladım. Umarım dinlersiniz bol bol bestelerimi, sözlerimi. Kendime, kendi yandaşım olacak bir aranjör bulduğum takdirde hepsini çok daha hızlı bir şekilde üretebileceğimi düşünüyorum. Eskiden stüdyom vardı, bugün yok. Dolayısıyla bakalım güzel şeyler geliyor.
Peki gündeme gelmişken onu da sorayım. Az önce de sorduğum soruyla da bağlantılı.
Tabii.
Genç kalmak, estetik. Şu anda çok gündemde. Sizde görmüyor gibiyiz yani, yoksa bilmediğimiz bir eksik.
Daha şükür. Hani yani normalde bak şuradaki çizgileri alalım. Burada işte bazen oluyor, ben hep böyle yapıyorum. Alain Delon'dan kalma. Adam böyle yapıyordu ya hep. <laughs> Ben de yapa yapa burada çok fazla galiba oldu.
<laughs> Sizin var mı estetiğiniz?
Bende yok şükür. Olsaydı bunlar olmazdı zaten hani. Yani çok net belli olan şeyler.
Evet.
Ya da ne bileyim hani şunu yaptırmamı hani herhalde doğru olurdu.
Tayfun yerine ben yaptırıyorum.
<laughs>
Aynen.
Senin yerine ben yaptırıyorum.
Çünkü gündeme geldi efendim. Yani sizin de arkadaşınızdır belki Gökhan Özen, Rafet El Roman. Onlar çok gündeme geldiler böyle. Mustafa Sandal böyle elmacık kemikleri.
Evet. Bu şeyden galiba biraz popüler olduğu takdirde bir takım olaylar üzerine gidiliyor. Eşin, dostun, ahbabın oluyor bu konularla alakalı. Onun neticesinde insanlar da kıramıyorlar arkadaşlarını veya evet olabilir, güzel olabilir diyorlar. İyisi de var, kötüsü de var yani örneklerini görebiliyoruz yine. Bayanlarda da oluyor, erkeklerde de oluyor. Hani ben henüz tercih etmedim. Hani genetik kodlarımla alakalı herhalde. Yani bedenimin işte derimin yapısından kaynaklı, minyonluktan kaynaklı bir sürü avantaja sahip olursam
Sizin kişisel görüşünüz nedir yani Gökhan Bey'i öyle görünce ne hissettiniz?
Yapılmalı mı?
ihtiyacı olan herkesin ve kendini iyi hissetmek isteyen herkesin yaptırabileceği ve yaptırması gerekli değil ama istiyorlarsa yaptırsınlar.
Yakışmış mı?
Ben çok başarılı bulduğum bu tarz çalışmalar da görüyorum. Neticede doktor nezdinde yapılması gerektiği için söylüyorum. Ama abartıya kaçmış olanlar da görüyoruz. Tamamen isteğe bağlı. Hani yakın zamanda da elmacık kemikleri dışarıda bir mesela örnek gördüm.
Peki izleyiciler mesela hani Görünce bir algıda mesela ne kadar genç olduğunu hissedince daha mı ilgi gösterirler diye sanatçılar böyle bir kaygı duyuyor, yaptırıyor. Yoksa hani normal yaşında mı olmak lazım ya da ne yapmak lazım?
Hımm. Şimdi aslında ya, psikolojide de var. Hani, bunu filozofça bir şeyle anlatmayayım. İnsan kendini iyi hissetmek, iyi görmek istiyor. Aynaya baktığınızda kendinizi o şekilde rahat hissediyor ve mutlu oluyorsanız bu en güzel durum. Ama, hani, etrafındaki insanların da seni beğenmesini istiyorsun. Yani biz neticede insanız. Hani, taştan yapılmadık. İstiyorsun ki daha güzel olsun, daha her şey böyle onların da beğeneceği tarzda olsun istiyoruz. Yoksa, hani, giyinmezdik, saçımızla ilgilenmezdik, saç sakal bırakırdık filan, değil mi? Hani, bir sürü şey var. Ama insanların kendi kültürleriyle, yaşamlarıyla ve etrafıyla alakalı bu doneler. Bunlar değerlendirildiğinde işte eğer yakıştıysa yakışıyor. Ben de hep dikkat ediyorum kendime. Çünkü ben de söylenmesinden keyif alıyorum. Genç kalmak güzel bir şey, bakımlı olmak güzel bir şey, şık olmak iyi bir şey.
Evet, son olarak Sevgililer Günü yaklaşıyor efendim.
Evet.
Var mı bir planınız veyahut da burada mı olur?
Planım var. İstanbul'da olmayı çok arzu ediyorum. 2-3 tekliften İstanbul'dakini değerlendirmeyi çok arzu ediyoruz. 10'unda İzmir'deyim. Güzel bir sahnemiz var. Beklerim İzmirlilerimizi. Onun dışında da yine Sevgililer Günü en sevdiğim günlerden bir tanesi. <laughs> Her seferinde aşkım depreşiyor. Doğal olarak ben bir de en son biliyorsunuz yerli Elvis, genç kızların sevgilisi, son lakabım Romantik Prens'ti benim. <laughs> Romantik Prens olarak prensesimi buldum. Şimdi krallığımı ilan etmedim daha. Daha yaş genç. <laughs> Ve netice itibariyle 14 Şubat'taki parçalar tam benlik. Yabancı Türkçe karışık repertuarla. Güzel bir program olacak 14'ünde de. Tüm sevenlerimi beklerim.
Sizin özel bir şeyiniz var mı? Bir planınız var mı?
O sahnede olacağı için ben yanında olacağım.
Vallahi o sahnede olacağı için diyecek de.
O zaten hep sahneyi alıyor. Yılbaşında da beni sahneye davet etti 12'ye gelirken.
Evet.
Birlikte girdik dans ederek.
Evet.
Hiç ilgisini eksik etmiyor benden. O yüzden özel bir şey aramıyorum.
Aynen öyle.
Bir yan yana olmak zaten çok özel.
Genelde çiftler şey, böyle hediye falan alır, böyle bir şeyler yaparlar. Öyle bir düşünceniz var mı yoksa?
Benim o günden hiç beklentim olmuyor ama onun sürprizleri çok fazla.
Var.
Yani bir genç kızın ne kadar hayali varsa Tayfun'un özünde de böyle. Evde baş başayken de böyle. O yüzden özel bir şey beklemiyorum.
Biz evet.
Yeter ki huzurlu olalım, çok mutlu olalım.
Hiçbir şey yapamasam, yani yolda yürürken
Çiçek
Kırmızı bir
onun görmediği bir anda bir tane küçük bir çiçek parçası ya da bir yerden başka bir şey böyle bulup da saklayıp böyle olur olmadık herhangi bir anda sürpriz yapabilirim, sevdiğim şeyler.
topluyor bana. Çiçek toplar hep. Evet, öyle çok sürpriz oluyor.
duyduklarımız da oluyor bazen, hani pahalı bir şey olmayınca ilişki veyahut da evlilik bitiyor şeklinde şeyler de duyuyoruz.
Bizde pahalı ya da ucuz, sevginin pahalısı ucuzu olmaz. Sevgi satılık bir şeydi çünkü. Aşk da öyle. Aşk ya varsa vardır ya da yoksa yoktur. Şimdi bunun üzerine söylenmiş olan her şey bir anlamda yalan oluyor.
Netice itibariyle hediyenin büyüğü küçüğü olmayacağı gibi, hatta normalde hani biz böyle sosyal medyada bir sürü şey paylaşıyoruz. Eskiden ayıptı mesela.
Evet.
Yani bunu hatırlamak da gerekiyor. Bizim büyüklerimiz söylerdi, yediğini, içtiğini, giydiğini, böyle hayatının lükse lüks değilse değil ama hani herkesle paylaşma, olan var olmayan var. Ayıp diye bir şey vardı bizim zamanımızda değil mi? Biz utanıyorduk mesela. Şimdi hani bakıyorsun böyle bunlar çok böyle gündeme geliyor ama ben yine de dediğim gibi sevgi çok özel bir şey. Hani sevgi satılık olmaz bana göre. Sevgini göstermek yeterlidir. Küçücük bir hediye, küçücük bir göz göze gelme bile yeterli bazı durumlarda.
Tamam.
Biz eşimle öyleyiz en azından.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
ederiz.
Yakıştı dediğiniz için de teşekkür ediyorum.
Evet, yakıştı.
<laughs> Evet, imajım güzelmiş hakikaten. <laughs>